Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yepyeni kitaplarla karşınızdayız.
Evet.
Her zamanki gibi ben başlayacağım bu haftada. Yepyeni dedim ama daha önceden size bir sözüm vardı. Önce onunla başlamak istiyorum. O pek yeni değil tabii ki.
Evet, bayağı oldu çünkü.
O yüzden benim önümde iki tane kitap görebilirsiniz. Ama gene ikişer kitap olarak algılayın siz onu. Çünkü size bir divan sözüm vardı biliyorsunuz.
İkişer kitap, bende tek kitap var. Dört kitap mı anlatacağız?
Hayır, yani iki kitap var benim önümde ama hani siz onu birer kitap olarak algılayın, pardon.
<laughs> Düzeltelim efendim.
Evet, düzeltiyorum. Divan sözüm vardı ve getirdim divanı.
Divan aldı bize sağ olsun.
Başlamıştım ama sonra başımıza gelen olaylardan bir türlü kafamızı kaldıramadığımız için e, okuması çok yavaş gitti benim için ve bitirmeden de anlatmak istemedim. Bir başlangıç yapmıştım. Bitirdim en nihayetinde kitabı. Çünkü üzerine düşünülmesi gereken de bir kitap. Bu kadar da lay lay lom bir kitap olmadığı için. Şunu söyleyeyim, e, yazara bir kez daha hayran kaldım. Yani ben zaten yazarı seviyorum, okuyorum. Bu kanalın ilk videosundan Nietzsche ağladığında anlatmıştım galiba ben.
Hiç sorma ya, ne günlerde.
Keşke şu an bir daha anlatsam. Tekrar okuyup bir daha anlatabilirim. Çünkü o ilk video zaten kimse hatırlamıyordur ve ben o zaman daha anlatmaya ve böyle konuşmaya çok alışkın olmadığım için o böyle kaynadı gitti.
Kimse izlememiştir falan diye.
Şimdi Nietzsche, bir Nietzsche ağladığında kadar beni etkiledi mi bilmiyorum. Yani Nietzsche ağladığında şurada, divanda buralarda olabilir yani.
Peki ben neredeyim?
Gerçekten. Anlattırmayacak bana, anlattırmayacak. Geçen videoda bir giriş yapmıştım. Onu kısaca hatırlatayım, özet geçeyim. Ondan sonra kitabın bana bende hissettirdiklerini anlatacağım. Çünkü kurgusu çok karmaşık. Burada zaten anlatamam. Çok spoiler olur.
Evet.
Ernest adında genç bir psikiyatrist vardı biliyorsunuz. Hatırlayanlar vardır. Hatırlamayanlar linkini hemen yukarı bırakıyorum. Oradan izlesinler. Ona önemli bir görev veriliyor. O da şu, şudur ki Amerika Psikiyatri Derneği Başkanlığı yapmış önemli bir psikiyatr. Bir suçlama altında hastasıyla cinsel ilişkiye, yani terapi adı altında cinsel ilişkiye girmekle suçlanıyor. Ernest'a onu sorgu, Ernest'a da onu sorgulama görevi veriliyor.
Ayıp be.
Aynı zamanda Ernest'ın danışmanlık aldığı bir e, psikiyatrist daha var, Marshall adında. Yani onu eğitiyor gibi düşünebilirsiniz. Ondan işte okey oluyor artık sen olduğun gibi. Ona işte desteğe gidiyor, yani akıl danışmaya gidiyor. Marshall birazcık zor bir karakter, bayağı bir zor bir karakter. Ernest kendini daha yeni yeni bulmaya başlamış bir karakter. İşte onun sorguladığı psikiyatri artık olayı bitirmiş, hayatın sonuna gelmiş vesaire. Pek çok farklı bakış açısıyla bakıyoruz bu psikiyatri olayına. Şimdi Nietzsche ağladığında kitabında hep danışanlar, terapi alanlar gözünden bakılmıştı ya, işte burada evet. Terzi kendi söküğünü dikemez olayı var tamamıyla. Şimdi terapist de bir insan. Ben de hep düşünmüşümdür. Yani terapist nereye gitsin?
Ben ne yapayım?
<laughs> Ne yapayım? Nasıl olsun yani bu? Çünkü o da bir insan yani. Onun da bir geçmişten getirdiği bir yükü var omuzlarında. Çünkü çocukluk travmaları var. İşte o da pamuklar içerisinde böyle fanusun içinde büyümedi ki. Onun da bir karakteri var. Hep bunu düşünmüşümdür. Yani ben de danışmanlık aldığım zamanında.
Evet.
Psikiyatr kendini ne kadar katmalı olaya, ne kadar işte kendini açmalı veya hiç açmamalı mı? O sınır, o etik sınırlar nerede başlıyor, nerede bitiyor? Bunları sorgulayan bir kitap. Onun altında işte aşk, evlilik, ilişkiler, hırs, intikam duygusu, hayata dair ne kadar duygu varsa hepsini çok güzel bir kurgu eşliğinde. <laughs> Benim kafamı karıştırıyor. Dağılırsam onun yüzünden dağılacağım. Çok güzel bir kurgu eşliğinde bizlere sunmuş. Şimdi olayı anlatırsam gerçekten çok uzun sürer. Karakterlerin hepsi sonunda bir şekilde bağlanıyor ve çok sürprizli bitiyor sonu. O beni çok etkiledi. Onun dışında şunu söylemek istiyorum. Şimdi Marshall karakteri dedim, çok kuvvetli bir karakter ya. Onun kitabın sonunda gelmiş olduğu durum beni gerçekten böyle e, üzdü de değil de yani şaşırttı. Çünkü kitabın ortalarına kadar şunu düşünüyorsunuz genelde. Hani baştan ortalara gelene kadar ya bu anlattıklarından dolayı ya bu gerçekten boş bir iş mi ya bu terapi? Niye gidiyoruz ki bu terapiye? Yani olmasa da olur hissine ka- kapılıyorsun kitabı okurken ama yarıdan sonra da çok daha farklı şeylere gidiyor. Gerçekten de bu psikoterapi olayının önemli olduğunu anlıyorsunuz. Hem terapistler için hem terapi alanlar için. Şöyle bir detay var. Marshall karakterinden hareketle söylüyorum. Terapist terapi almayı reddediyor. Yani hani mesela o beni çok böyle etkiledi. Hani hep çünkü ne var ki başın ağrıdı mı doktora gidiyorsun. Bunda da rahat rahat doktora gidebilirsin diye hep böyle vurgulanır ya, söylenir.
Evet.
Ama terapist terapiye gidemiyor bir türlü. Çünkü bir terapistin terapi alması bir duyulursa aman Allah'ım yani nasıl olabilir böyle bir şey şeklinde bir yorumlama oluyor ve girdiği durumlar gerçekten Marshall'ın çok çok üzücü.
Kıyamet kopar.
Kitap beni gerçekten büyüledi. Ee, anlatmakta zorlanıyorum o yüzden. Biraz da herkesin kendi e, okuması ve kendi sorgulaması gereken bir kitap. Kendiniz de sorguluyorsunuz zaten. Ama benim inancım gitti geldi. Psikoterapiye bir inandım. Aa bir de dedim bu yönü var, böyle mi olmalı falan. Doğrunun belli bir şeyi yok, kalıbı yok. Yanlışın belli bir kalıbı yok.
Asla.
Sadece her şeyin kararında olması belki de önemli olan. Ayrıca bu kitap bazı üniversitelerde, bölümlerde tabii ders olarak, ödev olarak da okutulmuş. Bazı yorumlarda işte o bölümü okuyan öğrenciler tarafından işte etik çok önemli.
Vay.
İşte etiği böyle kırarsanız bu tarz şeyler olabilir. Bilmem ne, Allah muhafaza falan böyle <laughs> yorumlar okudum.
Allah uzak etsin.
<laughs> Yani çünkü bir de eleştirdiğiniz şeye düşme ihtimaliniz çok fazla. Hayatta bir şey eleştirdiğiniz zaman bir süre sonra o duruma düşme şeyini, ne derler ona, ihtimalini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Hiçbir şey kesin çizgilerle
Çizgilerle.
<laughs> ayrılmıyor.
Sen devam et.
Hiçbir şey kesin çizgilerle ayrılmıyor. Onu da görmüş oluyoruz burada.
Evet.
Her şeyden önemlisi terapistlerle karşımızdaki danış, danışma, danış, karşımızdaki danıştığımız insanlar da bir insan ve onların da bir geçmişi var.
Tamam.
Bunu göz önünde <laughs> bulundurarak e, davranmamız gerekiyor. Yani bir terapi almaya gittiğimizde de.
Haklısın.
Terapistlere de üzüldüm. Yani Nietzsche aldığında ve başka tarz psikoloji kitapları okuduğumda daha çok danışanlara üzülüyordum. Onların hayat hikayelerine. Bu kitapta terapistlere üzüldüm yani gerçekten. Hayatları çok çok zor çünkü. Bir de o kadar yükün altında kalıyorlar. Sürekli emiyorlar, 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 emiyorlar. İşte ondan sonra onunla mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Hatalar yapıyorlar işte vesaire vesaire.
Vay be.
Çok söylemek istediğim çok fazla şey var. Söyleyemem. Çünkü çok gerçekten dediğim gibi yeni bitirdim kitabı. Ve herkes kendi yorumlasın istiyorum ama mutlaka okumanız gerekiyor. Psikolojiyle ilgilenin, ilgilenmeyin, psikolog olun veya herhangi bir, bir insan olun, hiç alakanız olmayan bir konu olsun. Gene de okuyun. Yazarın özelliği zaten bu. Bu konuyla profesyonel olarak ilgilenmeyen insanlara da çok güzel bir şekilde anlatıyor ve kurgu eşliğinde anlatıyor. Takip ediyorsunuz. Bir polisiye okumuş havasında okuyorsunuz yani. Bu haftanın yeni kitabı da şu elimde görmüş olduğunuz Haruki Murakami Pinball bin dokuz yüz yetmiş üç.
Anlat be.
Yok, bunu çok fazla anlatmayacağım.
Hadi anlat.
Anlatmayacağım. <laughs> İşte azıcık kısacık gezeceğim. İzin verirsen eğer. Bugün beni hiç anlattırmadı. Ben çok şikayetçiyim ya.
Hiçbir şey yapmadım.
Hayır, sürekli karışıyor.
El kol yapıyorum sadece o kadar.
İşte e-kol yapmaması lazım. Benim kafam karışıyor devamlı burada. Haruki Murakami. Şimdi
<laughs> Anlat.
Pinball, pinball pardon bin dokuz yüz yetmiş üç pinball makinesiyle e, evet. alakalı. Karakterimizin küçükken vakit geçirdiği önde pinball makinesinin peşine düşmesiyle alakalı. Klasik bir Murakami kitabı ama bir Murakami'ye başlangıç kitabı değil. Dikkatinizi çekiyorum. Murakami'nin bir fare e, üçlemesi var, öyle diyeyim. O üçlemenin ikinci kitabı bu. Rüzgarın Şarkısını Dinle birincisi, ikincisi bu, üçüncüsü e, Yaban Koyunun İzinde.
Evet.
Bu ikinci kitabı. Ben birinciyi okumuştum. İkinciyi de okudum. Yaban Koyunun izinde, izindeyi henüz okumadım. Şimdi o yüzden patladak böyle bunu alıp okursanız bu adam ne diyor diyebilirsiniz yani.
Ne diyor bu adam?
Devamlı bir şeyler söylüyor ama ne anlatıyor? Oradan oraya daldan dala e, geçiyor. Murakami'ye de alışkın olmayan insanlar için evet pek bir şey ifade etmeyebilir. Ama Rüzgar'ın Şarkısını dinleyi okuduktan sonra bunu okursanız <laughs> belki bir anlam ifade edecektir. Bunu çok kısa geçiyorum şu an çünkü çok vakit vaktinden çaldım Zülfikar'ın.
Ne önemli değil.
Ee, ben bayağıdır Murakami okumadığım için hadi bunu okuyayım dedim. Okudum. Tipik Murakami anlatımı ama ilk yıllarında anlattığı için, ilk, ilk yıllarında yazdığı için, ilk kitaplarından biri olduğu için şu an alışmış olduğunuz e, diğer Murakami kitapları kadar belki heyecanlandırmayabilir.
Hı hı.
Farklı bir insanmış gibi gelebilir ama e, güzel, iyi bir Murakami okuyucusu olmak istiyorsanız tabii ki bunu e, okumanız gerekiyor diyorum.
Güzel.
Kafam çok karıştığı için bugün <laughs> beni affedin
Sorumlusu da benim.
deyip sözü Zülfikar'a bırakıyorum.
Sorumlusu da benim o kafa karışıklığının.
Evet.
Ben bir roman, kurgu ya da öykü bir şey anlatmayacağım. Bu sefer bir edebiyat inceleme metniyle çıka geldim. Kayıp Kitapların İzinde.
Giorgio van Straten adlı yazarın birkaç tane kayıp kitabın izini sürdüğü bir metni incelemesi. Şimdi kayıp kitap derken ne demek istiyor? Hepimiz bazen şeyi duyuyoruz mesela Kafka'nın arkadaşı Max Brod olmasaydı Kafka kitapları şu an elimizde olmayacaktı. Neden? Kafka vasiyet etmiş, demiş ki yakın. Arkadaşı demiş ki olmaz, biz bunu bastırır satar para kazanırız. Öyle dememiştir belki ama arkadaşının vasiyetini ihanet etmiştir ve biz Franz Kafka'yı çok daha iyi bir şekilde tanımış olmuşuzdur.
Kafaya bak.
Burada da olmuşuzdur.
Tanımış olmuşuzdur.
Burada da şöyle bir durum var. Bazı kitaplar diyor yazarı, bu kitabın yazarı, bazı sebeplerden dolayı başlarına bir aksilik geldi ya da yazarları yeterince yeterli görmedikleri için bu kitapları, yeterince yeterli de düşük bir kelime oldu, cümle <laughs> oldu. Yeterli görmediği için yazdıkları metinleri yok etmişlerdir diyor. Ve biz bunların izini sürüyoruz bazı insanlar böyle edebiyat camiasından. Burada sekiz, pardon dokuz farklı kitaptan bahsediyor zannedersem. Biraz sayıyı düzgün vermek adına bakacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kitap. Şimdi bu sekiz tane kitaptan en ilgi çekici olanı benim için içinde Ernest Hemingway var, Bruno Schulz var, Nikolay Gogol, Walter Benjamin, Sylvia Plath var ama benim için bu kitaptaki en ilginç metin izini sürdüğü kitaplardan bir tanesini kendisi okumuş zamanında.
Hmm.
Bu nasıl olmuş? Roman Bonicelli miydi? İsimleri akılda tutmak çok zor.
Evet, hiçbir şey bilmeden gelmiş buraya. Anlamadan gelmiş.
Evet, bu ne biçim bir adam? Romano Bilanci. Türkçe'de hiçbir kitabı yok. Baktım.
Hmm.
Keşke olsaymış. Romano Bilanci adlı bir yazarın Bulvar adındaki bir e, kitabının taslağını okuma şerefine nail olmuş. Bunu okuyabilen dört beş kişiden biriymiş. Ancak bir süre sonra bu taslak kopyaların ortadan kaybolduğunu ve yok edildiğini öğrenmiş. Tuhaf olan şu. Bu kitabı kendisiyle beraber okuyan dediğim gibi dört beş kişi var. Hiçbirisi bu kitap, bu taslağı kopyasını alıp hani ben bunu bir de buradan bakarım üstüne düzeltme falan yaparsam diye yerimde yedek olsun diye fotokopisini almadığı için ve eşi hayatta oluyor. Yazarın eşi hayattaymış o dönem. Eşi mi acaba bunu yok etti? Ya da bu kitabın başına ne geldi?
Hmm.
Düşüncesiyle Giorgio van Straten, yani kitabın yazarı hareket ediyor ve bunun gibi talihsiz sonla karşılaşmış kitapları, metinleri araştırmaya başlıyor. Bunlardan bir değişik olanı da Ernest Hemingway'in ilk yazan, yazdığı metinlerin, taslakların, el yazmalarının olduğu bavulu bindiği trende çalınır.
Ay.
Çok kötü olmuş.
Zaten üstte resmi var. Ben de onu merak ediyordum.
Aynen, bir tane bavul var burada. Walter Benjamin de başına böyle bir şey gelmiyor. Walter Benjamin sırra kadem basıyor el yazmalarıyla beraber. O el yazmalarını koyduğu İkinci Dünya Savaşı sırasında bir dönem kayboluyor.
Allah Allah.
Kitaplar, metinler yok ortada. Walter Benjamin zaten bir yerde intihar ediyor.
Nikolay Gogol'la ilgili olan bir tane e, hikaye demeyeceğim de anlatı var. Orada da şöyle, Gogol Ölü Canlar'ın devamını yazmaya kalkışır ama yeterince iyi yazamadığı için yazdığını da yakar.
Hmm, diyorum bunu.
Oğlum sen yayınlasaydın ben okurdum onu ya.
<laughs> Biz okurduk ya.
Ölü Canlar'a ben bayılırım çünkü yani bu kadar güzel Sovyet düzen eleştirisi olan çok az kitap var. Çok başarılı.
Kendi yazdığı şey hakkıdır yani. Yapabilir böyle şeyler.
Yazar da zaten ön sözde ona benzer bir şey diyor. Keşke diyor birçok yazar da yazdığı şeyleri beğenmeseydi de bizi bir yükten kurtarsaydı. Ona katıldım.
Okuyoruz şimdi, yazmışlar yani bunu bir kere.
Yazmışlar ayıp olmasın okuyoruz. Burada adını çok az duyduğumuz, duyduğumuz Bruno Schulz diye bir abimiz var. Bir tek Tarçın Dükkanı diye bir kitap var galiba. Onun Türkçe çevirisini bulmak mümkün. Elimdeki kitap zaten kaç sayfa? altmış sayfa mı? yetmiş sayfa falan. İçindekiler dizin mizin derken yetmiş seksen sayfa bir şey. Gerçekten bir gün içerisinde okuyup bitirirsiniz belki ama bir roman kurgu okumaktansa yazılmış ve ortadan kaybolmuş, başına bir şeyler gelmiş kitapların gizemine eşlik edebilirsiniz. Bu yönüyle benim hoşuma giden bir kitap oldu. Valla otuz beş liraya da almışım zamanında. Şimdi kim kaç para ya?
üç yüz elli lira. Yok ama üç yüz elli de yüz, yüzü var yani garanti. yüz yani.
yüz, yüz on, iki yüz. A M üç yüz elli olur. Evet ya, bazen kitapların fiyatları beni çok şaşırtıyor.
Ha fena.
Yani bunlar bu haftaki okumalarımız olmuş oldu. Ağzına sağlık.
Evet, sonunda divan e, sitesinden kurtulduğum için çok mutluyum.
Aynen öyle. Ben de ben de kurgu okumadım bu hafta.
<laughs> Okuyup bitirdim.
Kendime izin verdim. Böyle bir şey okudum.
Evet ya, bilim ve kurgu okumamış. <laughs>
Bilim ayrı, kurguyu ayrı okudum çünkü.
Evet. O zaman kapat videoyu, açık kalmasın ya.
O zaman diyorum ki bu kanalın şu an iki bin dokuz yüz, üç bine çok az kalmış bir abone sayısı var.
Evet.
Hadi gelin bunu üç bin yapalım. Sonra zaten hedefleri büyüteceğiz.
kırk küsür kişi kaldı yani. Öyle diyeyim.
Aynen öyle. O zaman ne yapıyoruz bu kanalı desteklemek için? Bu videoyu bizi eğer tanıdıysan şunları yaparsan güzel olur. Videoyu beğenebilirsin. Kanala abone olabilirsin. Bildirimi de açarsın. Yeni video geldikçe sana da bildirim göndermiş oluruz. Çat diye izlersin. Bir de eşine dostuna paylaş. Niye paylaşmıyorsun ki? Kitap okumayı seven, meraklı olan birileri mutlaka vardır çevrende. Tek tuşla paylaşabilirsin ya da adımızı söylersin. Çok basit. Zeynep ve Zülfikar. Bu kadar basit yani. <laughs> Bu şekilde paylaşabilirsin.
Z Z.
Z Z. Zaza. Değiliz de. Bir de bizim başka bir kanalımız var. Oraya da buradan selam göndermek isteriz o kanala da. Paslamak isteriz.
Bırakalım şuraya.
Şuraya bırakalım. Ben çayın üstüne bıraktım. Burada duruyor. O kanalda da Sosyalleş. Burada kitaplar anlatıyoruz. Çok güzel diyalog kuruyoruz sizinle. Orada bambaşka şeyler yapıyoruz. Ne yapıyoruz?
Orada yapılmış olan şeylere tepki veriyoruz.
Verdik.
Parodiler yapıyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz, sohbetler ediyoruz.
Yaptık. Neler neler ya.
Geleneksel medyayla sosyal medya arşivi oluşturuyoruz yavaş yavaş.
Evet. Ve oluşuyor. İnanır mısınız? Yapınca oluyor ya.
<laughs> Biz bile bazen dönüp seyrediyoruz yani.
Biz yapıyoruz, oluyor. Bir nevi nostalji turu da oluyor bizim için. Bakıldığında benim hoşuma gidiyor. Yani iki tane kanal var elinizde. Bu kanalları desteklemek için dediğim şeyleri yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Hep beraber büyürüz. Ne de nece kitaplar anlatırız size. Konuşamadım.
O zaman ne yapıyoruz? Her zamanki kapanışımızı yapıyoruz. Biliyorsunuz. Sen kedilerin kumunu temizle. <laughs> Ben de mamalarını vereyim. Ondan sonra da uyuyalım. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.